Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bisikletimi onarıyoruz. Geçelim. Arkadaşlar biz bunu basık yapacaktık da şey e, vazgeçtim de bu olmadı. O yüzden şurası da sürtüyor. Şimdi bunu çıkaracağız. Abi bunu bir çıkaracağız. O zaman hadi çıkartalım. Arkadaşlar biz o durumu çözdük. Ee, başka bir türlü yaparak tss, tss, Ronaldo. Başka türlü yaparak çözdük orayı. Artık sürtmüyor. Bunu taktık çünkü. Şimdiki size benim emaneti gösteriyorum. Pıhım. Bu bizim emanetimin emanetidir. Bunun arkadaşlar e, şeylerini sökeceğiz. Turkuaz renginde bir şey bu. Stickerlarını söküp geliyorum. Evet arkadaşlar söktük. Bir tek şurası kaldı. Orayı da sökeriz. Tırnağım şey olduğu için şurası odaklanmıyor ki. Hı. İşte orası e, acıyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunun şu burada bir freni var. Çünkü ben bunu çöplüğün yanında buldum aslında. Neyse. Şöyle oturalım. Sökebilirsek bunu sökeriz. Söktük arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu bisiklet bak şöyle oluyor arkadaşlar. Onu onarmayacağım. Böyle. Lastik. Lastikleri zaten şey drift atılabilen lastik, yani drift atabilirsin bununla, hiçbir şey olmaz. Ee, birazcık zor, zor sürülüyor ama bir şey olmaz. Ee, sonra ne diyeceğim? Bir şey demeyeceğim. Şu lastiği arkaya mı alsam?
Alamam ki. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar e, burayı da sökerim bu arada. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Daha fazla bekliyorsanız beş like. Çünkü daha çok şey yapacağız biz buna. Hatta boş ver, siz like atın yine de. Ben yine de çekeceğim. İster kaç like gelsin, ister kaç like. Neyse. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Biu.